Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. A B Liderler Zirvesi'nden Türkiye'ye yaptırım çıkmazken, bu durum, Ankara aleyhine bir kararın çıkması için Avrupa Birliği'ni sürekli kışkırtmaya çalışan Yunanistan, Fransa, Avusturya ve Güney Kıbrıs'ın işine gelmedi. Başta Yunanistan ve Fransa olmak üzere bazı ülkelerin daha geniş kapsamlı ekonomik yaptırım uygulanması çabalarının karşılık bulmadı. Bu durum ise Yunan basınında öfkeyle karşılandı. Yunan medyasından Kathimerini gazetesi, Brüksel'den çıkan kararı, Türkiye için yumuşak hat galip geldi, başlığıyla duyurdu. Haberde, Türkiye aleyhine üçüncü bir yaptırım taslağı, Perşembe gecesi geç saatlerde yapılan zirvede masaya yatırıldı, ifadesi kullanıldı. Politico'nun ve konuya aşina olan diplomatlara dayandırılan haberde ayrıca, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in, Avrupa Birliği'nin, haberde zirvenin, umut verici, görünmediği ve oybirliği olmadığı, ifadeleri de yer aldı. Kararların, Atina'nın istediği somut cevaptan çok uzak olduğu, vurgulandı. Dün, Avrupa'nın yaptırım uygulamak için gönülsüz olduğunu vurgulayan Yunan, Ta Nea gazetesi ise, Türkiye'ye yaptırım çıkmadığını yazdı. yirmi yedi Avrupa Birliği, üyesi ülkenin liderlerinin toplandığını ve sabahın ilk ışıklarına doğru kararın alındığını söyleyen haberinde, Ta Nea gazetesi, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki iletişim kanallarının açık tutulacağını yazdı. Yunan medyasından To Vima gazetesi ise, hükümet kaynakları, güçlü uyarıdan bahsediyor ancak Avrupa Birliği zirvesinden, Türkiye'ye hafif yaptırımlar çıkıyor, denildi. Türkiye için stratejik ilgi, ifadelerini kullanan To Vima'nın haberinde ayrıca, Avrupa Konseyi'nin, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile işbirliğini ve karşılıklı yarar sağlayan ilişkiyi geliştirmedeki stratejik çıkarını yeniden teyit ettiğini yazdı. Yunanistan'ın Avgi gazetesi de, Türkiye'ye yaptırım kararı gelmediğini, yine yumuşak kararlar, manşetiyle duyurdu ve Mitsotakis'in Avrupa Birliği'nin, ama ve eğerlerle saplandığı ifadesini yineledi. Haberde, Başbakan Mitsotakis'in istediğinin aksine, Türkiye'ye yönelik sert yaptırımlar, zirvenin masasında yoktu, ifadeleri kullanıldı. Zirveden daha önce de Atina ve Güney Kıbrıs'ın istediği sonuçlar çıkmadığı hatırlatıldı. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.